Evet, merhaba arkadaşlar. Cebir Öğretimi adlı dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eşittir işareti üzerinde duruyorduk. Eşittir biliyorsunuz çok çok önemli bir işaretlerden birisiydi. Cebiri anlayıp anlamama meselesinde önemli bir mihenk taşıydı. Nedir eşitliği? Öğrenciler eşitliği genelde işte bir işlem verildiğinde şu işlemi yap gibi algılıyorlardı. Yani 5 artı 4 eşittir. Bu işlemi yap, buraya yaz. Bu sanki bunu ifade ediyormuş gibi. Yani iki taraflı bu eşitliğin bir tarafı burası birinci eleman, birinci eleman, diğer tarafta ikinci elemandı. Bunları hiç düşünmeyip buraların eşit aynı değerde olması ile aynı, ile aynı, bu ile aynı ifadesinin yerine şu işlemi yap şeklinde algıladığını, 2x artı 3 eşittir 7 gibi durumlarda bunun pek sorun oluşturmadığını, işte bu 3 ise 3'ü neyle toplarsam 7 yapar şeklinde sezgisel çözümlemeyle 4, o halde x eşittir 2 şeklinde bulabildiğini, ancak iki tarafta da değer olduğunda, ifade olduğunda gibi mesela burada zorluklarla karşılaştıklarını ifade etmiştik daha önce hatırlarsanız. Evet. Şimdi isterseniz devam edelim. Öğrenciler eşitlik işaretinin simetrik ve geçişli bir ilişkinin simgesi olarak değil, ne demek simetrik? İşte her iki tarafta da bakıyorum şunu. Evet, simetrik demek yani burayla bura arasında bir simetri var aslında. Şu simetrik olduğunu anlayamıyorlar. Ancak işte geçişli A mesela simetrik dedik. Yansıma simetrik A eşittir B ve B eşittir A meselesi olduğunu. Bunun yanında geçişli mesela A eşit B ve B eşit C ise A eşittir C olduğunu anlamakta olarak değil, bir ayırıcı olarak görmekteler. Yani bu iki şeyi birbirine. Mesela Kiera'nın 1981 yılında öğrencilerdeki eşit işareti kavrayışını değiştirmeye yönelik bir araştırma gerçekleştiriyor. Bu araştırmada denklemlere girişle ilgili olduğundan onu ilerleyen safhalarda ele alacağız. Ama önemli bir araştırma, yeri geldiğinde ele alacağız. Mesela harfli ifadeler. Malum cebirin en önemli öğrenciler için farklılaştığı, diğer önceki bilgilerinden farklılaştığı harfli ifadelere geçiş de biliyorsunuz. Cebirin epistemolojisine baktığımızda, tarihine baktığımızda harfli ifadelere geçiş için bile belli bir dönem geçmesi gerekiyor. Belli bir dönem bekleniyor. Onun için harfli ifadeler cebirde oldukça önemli bir tarihsel ayrım. Viete ile başladığını belirtmiştik. Diofantus'la biliyorsunuz ilk kez kısaltmaları kullanmıştı. Belirli bir süreçle ancak bu noktaya gelinmiş yani. Bugünkü matematiksel kavramların şu an kullandığımız halleriyle var olmadıklarını biliyoruz. Zamanla geçirmiş oldukları değişim ve dönüşümler olmuştur. Harfli ifadeler meselesi önemli. Öğrenciler de burada bayağı bir zorluklar yaşıyorlar. Harflere nasıl bir statü verdikleri konu. Şu x değil tabii ki çarpım olacak. Özür dilerim. Evet. S eşittir L çarpı 1 formülünde ya da mesela 10 milimetre eşittir 1 santimetre ifadelerinde olduğu gibi harfler etiket olarak kullanılmasına karşın Clement 1982 yılında yapmış olduğu çalışmasındaki öğrenci öğretim üyesi sayısı problemi vasıtasıyla ortaya koyduğu gibi ileri yaşlarda öğrencilerde bir direnç meydana gelebilmekte. Bu öğretim üyesi öğrenci problemi oldukça meşhurdur cebirde. Tabii Clement de zaten bu konularda ilk çalışma yapanlardan birisi. Şimdi ona baktım. Söz konusu problem şu şekilde. E öğrenci sayısını gösteriyor arkadaşlar. Bir E öğrenci sayısı. Bu biraz Fransızlardan, Fransız kaynaktan alındığı için çalışma. Elev demek öğrenci Fransızca. Dolayısıyla onun baş harfini almış. Biz istersek öyle diyebilirdik. Profesör demek P, öğretim üyelerinde bunu almış. Profesör.
Dolayısıyla P de öyle demiş. Yani biz istediğimiz gibi şey yapabiliriz ama E ve P diyelim ne olursa olsun. Neticede neyi etiketlediğimizi biliyorsak sorun yok. E öğrencilerin sayısını, P de öğretim elemanlarının sayısını göstermek üzere bu sembolleri kullanarak bir üniversitede öğretim elemanlarının sayısının 6 katı kadar öğrenci bulunmaktadır ifadesini denklem şeklinde yazmaları istenir. Yani bir üniversitede öğrencilerin 6 katı kadar, pardon, öğretim elemanlarının 6 katı kadar öğrenci yer almaktadır. Yani bu sembolizme dökecek olursak, bunu eşitlik yazacak olursak, öğrenciler tabii ki aslında daha büyük bir grup ve öğrenci eşittir öğretim elemanının 6 katı. Şöyle bir şey yazması lazım. Yani mantıken düşündüğü zaman, fakat bu soruda bakın ilginç neticeler alıyor Clement. Bakalım neler var. Mesela bu problem mühendislikte okuyan, bakın mühendislikte okuyan pek çok öğrenci grubuna uygulanmış ve bunların %37'si bu soruyu yanlış cevaplamış. Yani düşünün bakın, üçte bir, yani üçte birden fazla bir oran yani. %37'si yanlış olarak cevaplamış ve bunlar arasından %68'i ise 6E eşittir P yazmış. Bakın. Zaten yapılabilecek en çok yani yapılabilecek yanlışlardan birisi bu. Yani öğrenciler profesörlerin, yani profesörlerin sayısı öğrencilerin 6 katı. Aslında bunu yazan öğrenci biraz durup düşünse reel dünyaya da gerçek hayata da bunun ters olduğunu rahatlıkla görebilir. Ama işte öğrenci otomatizme bağladığı için %68 cevaplamış. Bunun %68'i böyle bir denklem yazıyor arkadaşlar. Yani hakikaten. Şimdi bu araştırmanın sonuçlarını daha sonra yapılan pek çok araştırmada doğrulamıştır yani. Bazı öğrenciler için demek ki harf bilinmeyen hatta bir veri olarak yorumlamak zordur. Yani bazı öğrenciler için harfleri bir bilinmeyen hatta bir veri olarak yorumlamak oldukça zordur. Öğrencilerin harflere verdikleri statüyü belirlemek için yine 1981 yılında Kühnemann tarafından 13-15 yaş arası öğrencilere İngiliz öğrencilerle geniş ölçekli bir araştırma gerçekleşiyor. 13-15 yaş arasındaki İngiliz öğrencilerle. Ne yapmış bakalım Kühnemann, pardon.
Evet, Collins tarafından oluşturulan sınıflamayı kullanarak Kühnemann, öğrencilerin büyük bir kısmının ifade ya da denklemlerdeki harfleri bir nesne olarak aldıklarını bulmuştur. Yani nesne. Nesne olarak algılıyorlar öğrenciler oradaki harfleri. Daha detaylı ifade edecek olursak diyoruz, 13 yaşındaki öğrencilerin %73'ü, 14 yaşındakilerin %59'u ve 15 yaşındakilerin de %53'ü harflerin nesne olarak algısına sahip. Harflerin nesne olarak algısına sahip. Yani onu bir nesne olarak görüyor yani. Öte yandan araştırmaya katılan öğrencilerin çok azı harflerin bilinmeyen statüsünü ve hatta genelleştirilmiş sayı veya değişken statüsünü kabul ederler. Demek ki nesne statüsü biraz dinamik değil, statik bir şey yani. Yani 6 elma gibi düşün. 6 elma ve buna benzer. Nesne gibi görüyor. Onu bir bilinmeyen, bir genelleştirilmiş sayı, yani genelleştirilmiş sayı ne demek? Özel bir sayı değil o. Genelleştirilmiş bir sayı. Pek çok değer alabilir. Yani gibi mesela. Yani şöyle düşünün. Burada A eleman ne dediysek mesela ne dedik? A bir doğal sayı. Yani A 1'den veya 0'dan sonsuza kadar 1, 2, 3 nokta sonsuza kadar giden sayılardan bir tanesi olabilir demek yani. Genelleşmiş bir durum var. Ama nesne olarak görürsek o A, A'dır yani. A başka bir şeyi temsil etmiyor o zaman. Onun için demek ki öğrencilerin büyük bir çoğunluğunda orada bir bilinmeyen ya da bir değişken ya da genelleştirilmiş bir sayı fikri oluşmamış oluyor. Evet, öte yandan araştırmaya katılan öğrencilerin çok azı harfleri dedik bilinmeyen statüsü, hatta genelleştirilmiş sayı veya değişken statüsünde kabul ediyor. Mesela şöyle bir örnek verilmiş. L artı M artı N eşittir L artı P artı N. Mesela burada baktığımız zaman L var, M var, N var. L ile N aynı her iki tarafta da. Buradan diyor ki her zaman doğru mudur? Bazen, ne zaman, asla. Doğru cevap oranları 13, 14, 15 yaş için sırasıyla %11, %25, %27'ymiş mesela.
Evet, her zaman doğru mudur bu yani? Mesela asla doğru değildir. Tabii ki burada öğrenci M ve P değerleri aynı olursa eğer doğrudur yani bu eşitlik. M ve P değerlerinin aynı, ama bu M ve P değerlerinin aynı olması durumunu düşünebilmek ve M ve P'nin bir değişken, bir bilinmeyen, bir genelleştirilmiş sayı gibi algılamaya bağlı yani. Yoksa onu değişmeyen nesne gibi algılarsak böyle bir şey söylemesini bekleyemeyiz. Yani M ve N baktığımız zaman NŞA'da M harflerde mesela harf olarak M ve N'yi düşündüğümüzde M ve N aynı mı? M ve P aynı mı? Hayır. M harfi ayrı, P harfi ayrı. Dolayısıyla nesne olarak düşünen bir kişi onları ayrı ayrı, yani Ahmet'le Mehmet gibi düşünmek yani. Ahmet'le Mehmet hiçbir zaman birbirinin aynı olamaz. Ama M ve P'yi bir değişken olarak düşünürsek o zaman değişken olarak düşündüğümüzde M ve P bir zaman aynı olabilir yani kesinlikle farklı farklı değerler alabileceği gibi ikisi de aynı değerler alırsa bu eşitlik de sağlanmış olur. Evet, buradan devam edelim. Yine aritmetik ve cebir arasındaki kopukluklar var. Evet, bu nasıl bir şey, buna bir bakalım. Şimdi yeni matematiksel nesneler çıkıyor. Aritmetiği biliyoruz. Yani bunlar ifadeler. Bunların ikili prosedürü, işlem ve nesne yönü var. Mesela ifadeler var. Yani aritmetik esas olarak bir işlem meselesidir. Yani sayıların ve işlemlerin zincirleri nesne olarak kabul edilmez. Ancak bir cevap üretmek için işlemler olarak değerlendirilir. Yani aritmetik netice itibariyle işleme dayalıdır. Nesne olarak kabul edilmez bunlar, sayılar. Bir işlem vardır, bir cevap ürer. Aksine cebirde yazılı semboller, harfler, harfli ifadeler, denklemler, fonksiyonlar vardır yani. Cebirde yazılı semboller vardır. Dolayısıyla bu önemli bir şeydir aslında. Yani yeni nesneler çıkmaktadır öğrenci için karşısına. Daha önce öğrenci 2 ile 5'i toplayıp 7 sonucunu yazarken artık A artı B gibi ifadelerle karşılaşmaktadır yani. Onun için önemli bir öğrenci için önemli bir zorluktur bu. Problemlerin çözümünde temsil ettikleri işlemlerden bağımsız olarak kendi başlarına anlam taşırlar yani. Evet, bununla birlikte bunlar olağan işlem işaretlerini kullanırlar. Yani ne demek olağan işlem işareti? Yani yine harflere geçtiğimiz zaman da artıyı, eksiyi, çarpıyı, bölüyü ne yapıyoruz? Kullanıyoruz yani.
Bunlar kullanılır. Yani işlem nesnenin bir parçası olur. Yani A artı B dediğimizde mesela böyle bir cevap ürettik diyelim sonuçta. Bu bir cevaptır yani. Artık buradaki artı da bu nesnenin A artı B nesnesinin bir nesidir? Parçasıdır. Böylece A artı B hem bir işlemi sembolize eder. Yani A'ya B ilave etmek gibi bir işlemi sembolize eder. Hem de A artı B bir cevabı niteler yani. Hem de bir sonuçtur mesela. Burada bitirmişizdir. A artı B bulmuşuzdur. Bir işlem yapmışızdır. Sonuçta A artı B de bir cevaptır, bir sonuçtur. Aynı zamanda bir işlemdir. Yani A'ya B ilave etmektir. Bunun gibi farklı farklı yorumlar yapılan, yani bakış açılarıyla bakmamız gerekebiliyor yani. Evet, cebirde bu ayrımın sıklıkla net bir şekilde yapılmaması, Davis'in 1975 tarafından yapılan süreç ürün ikilemi olarak nitelendirilmiştir. Yani süreç ürün ikilemi. Süreç ürün ikilemi. Öğrencilere cebirsel ifadelerin problemlerin cevabı olabileceğini kabul ettirmek için birçok araştırma yapılmıştır. Yani cebirsel ifadeler de bir problemin cevabı olabilir. Yani bunun için pek çok araştırma yapılmış. Bunu kabul etmiyor demek ki öğrenciler kolay kolay. Hep bir sayı görmek istedikleri için sonuçta A artı B gibi biten bir sonucu kabul etmede zorlanabiliyorlar öğrenciler. Öğrencilerin çoğu bu ifadeleri eksik bularak ne yapmışlar mesela? 2x artı 5x yazılmışsa eşittir buna alan demişler mesela. Mutlaka veya 2x artı 5x eşittir bir şey demişler. Mutlaka bir şeye eşit demişler. Gibi şeyler yazarak veya onlardan sadeleştirmeleri istenen tüm ifadelerin sonuçlarına eşittir 0 ilave etmişler. Mutlaka yani affedersin, yani mutlaka sonunu bağlamışlar yani. Sonu mutlaka bağlanmış. Öyle yani bambaşka, yani tek başlarına kalmasına, yani A artı B gibi bir ifade onları rahatsız etmiş. Mutlaka eşittir 0 yazmışlar ya da eşittir bir şey demişler. O halde bırakmak hoşlarına gitmemiş. Bu gerçekten ilginç bir şey. Mutlaka bir şey. Bunu hala günümüzde dahi öğrencilerde bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi ifadeleri denklemlere dönüştürme ihtiyacı, buna öyle bakabiliriz. İfadeleri denklemlere dönüştürme ihtiyacı hissediyor öğrenci. Kieran tarafından eşittir işareti ve ikinci üye olmadığından A harfine A artı 3 anlamında anlam veremeyen bazı öğrencilerde gözlenmiştir. Yani sonuçta mesela sonuç A artı 3 çıkmış. Şimdi eşittir işareti yok. Ondan sonra burada ikinci eleman yok. İkinci eleman.
Bu birinci eleman. Dolayısıyla öğrenciler burada ikinci elemanın yokluğu, eşittir işaretinin yokluğu onlarda bir zorluğa sebebiyet vermiş. Cebire yeni başlayanlarda görülen bir başka zorluk doğru cevabı cebirsel ifade formunda yazabilme noktasında ortaya çıkıyor. Yani aynen bir başka zorluk doğru cevabı cebirsel ifade formunda yazma. Örneğin kısa kenarı 7 birim. Uzun kenarı ise F ve 3 birim uzunluğuna sahip. Bak, hem uzun kenarı hem F hem de 3 birim uzunluk var. Yani dolayısıyla F artı 3 birim. Bu kısa kenar, bu uzun kenar. Elde edilen bir dikdörtgenin alanı nedir normalde? 7 çarpı F artı 3 olması lazım. Alan bu. Evet. Ancak bakın 13 yaş grubundaki öğrencilerin %42'si 7 çarpı F artı parantez içerisinde F artı 3 yazacakları yerde şöyle yazmışlar. 7 F 3 yazmış mesela. F 21 demiş. Şu ikisini çarpmış. Ya da F artı 21 demiş. Görüldüğü gibi farklı farklı cevaplar vermişler. Yani tam anlamıyla meseleyi idrak edemedikleri için burada çok farklı cevaplarla soruyu cevaplamışlardır. Evet, bu videomuzu burada bırakalım. Önümüzdeki dersimizde, önümüzdeki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.